Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bugünkü videomuzun içeriğini yabancı dil niçin öğrenilmeli, yabancı dil nasıl öğrenilmeli sorusuna kendi açımdan vereceğim bazı cevaplar üzerine devam etmeye çalışacağım. Yani yabancı dili özellikle de lisansüstü eğitim yaparken bu kadar önemli kılanın ne olduğu üzerine gitmekte kesinlikle fayda var. Yabancı dili önümüzdeki dünyada bizi karşılayacak olan bütün sorunları bir engel teşkil edecekmiş gibi gözükmesine rağmen aslında biz o gerekli olan puanı aldığımızda önümüze açılacak olan yeni fırsat ve imkanları tanımamız açısından önemli olacaktır. Peki ben bu videoyu niçin çekmeye gereksinim hissettiğimde hemen YökBaşkanı YektaSaraç Hoca'nın paylaştığı bu tweetler üzerine gittim. Ve Yekta Hoca diyor ki kurulumuza doktora eğitimine başlamak için aranan asgari yabancı dil şartı elli beş iken doçentlik müracaatında da aynı puan şartlarının aranmasının nitelik bakımından zafiyet oluşturduğu şeklinde görüşler gelmekte. Ve doçentlik müracaatı için bu puanın yükseltilmesine yönelik teklifler iletilerek YÖK'ün son yıllarda ortaya koyduğu kalite eksenli çalışmaları sonucu hayata geçirdiği projelere uyum için bu değişikliğin gerekli olduğu ifade edilmekteydi diye tweetleri yine devam ediyor. Aslında burada söylemek istediği şu, diyor ki biz diyor doktora için elli beş şartını isterken doçentlik için de elli beş şartımız var. Bu da diyor akademinin kalitesini, niteliğini düşürdüğünü varsaydığımızdan böyle bir teklifler gelmiş. Bu sebeple diyor doçentlik müracaat için gerekli olan dil puanı yükseltilmesini düşünüyorlar. Peki doçentlik bundan önce nasıldı? Örneğin yine doktora için elli beş şartı varken doktora için daha eskiden kırk beş şartı vardı. Sonra elli beş oldu. Doçentlik için de eskiden var olan önceleri bir yetmişti. Sonra altmış beşe düştü. Sonra elli beşe düştü. Ancak birçok kesimden gelen itirazlar sebebiyle dilin biraz dil puanının birazcık daha yükseltilmesi, akademisyenlerin dil bilmeden akademide bulunmasının çok da doğru olmadığı görüşler ortaya çıktı. Peki sadece doçentlik puanı mı yükseltilecek sorusuna da asla sadece doçentlik puanı için yükseltileceği düşünülmüyor. Aynı zamanda doçent olabilmek için varsayıyoruz şu an elli beş olan şart altmış beş olacak. Profesör olabilmek için altmış beş olan, yani profesör olmak için doçentlikten sonra beş yıl ve bazı şartları sağlamak gerekiyordu ama şu an düşünülenlerin içerisinde tabii olup olmayacağını bilmiyoruz. Doçentlik için elli beş almak gerekiyorsa profesörlük için de yetmiş almak gibi bir şartın getirilmesi düşünüldüğünü birçok kaynakta okumuş bulunuyorum. Yani bizim için özellikle de lisansüstü eğitimle geleceğe yönelik akademide çalışmayı düşünenler için dil kesinlikle bir zaruret ve olması gerekiyor mu da kesinlikle olması gerektiğini söyleyebiliriz.
Peki yabancı dil niçin öğrenilmesi gerektiğini aslında biz kısaca akademide kariyer için bir mecburiyet olduğunu anladık. Peki başka bize nasıl gerek olacak? DilTazminatı için zorunluluktur. DilTazminatı çok yüksek meblağlar göstermemiş olsa bile dilden yani Y D S'den yetmiş üzeri aldığımız zaman C seviyesi, B seviyesi, A seviyesinden aldığımız zaman her alma seviyesinin yükselmesine göre de birazcık dil puanı alınıyor. Dil puanına göre para alınıyor. Ancak özel sektörde çalışmış olsaydı çok daha belirleyici, doyurucu, tatmin edici puanlar, e, paralar alınabilirdi. Yani ücret için, DilTazminatı için bize bu dilin mutlaka ihtiyacımız var. Alanda yükselmek için gördüğümüz gibi yani doçent olabilmek için, profesör olmak için de gidişat onu gösteriyor ki dili mecburen öğrenmek zorundayız. Ufkumuzu genişletmek için bir ihtiyaç, çünkü yabancı dil okuduğumuz zaman ki bil, dilin yani bilimin bir dili doğru düzgün yoktur. Aslında bilim dili şudur diyebileceğimiz net bir dil yok. Yani aslında bilim yapabilen herkesin tarafsız bir bakış açısıyla bütün dillerden çeviri yapabilecek kapasitede ya da başka dillerden, yani en az bir başka yabancı dilden kendi alanında okuma yapması bir gerekliliktir diye söyleyebiliriz. Onların bakış açısıyla, yani makaleyi, tezi okuduğumuz insanların bakış açısıyla yeni bir şeyler elde edebiliriz ki bu da bizim ufkumuzu kesinlikle geliştirecektir. Seyahat etmek için de kolaylaştırıcı bir etmendir. Yani İngilizce, Almanca, Fransızcayı bilmiş olsaydık dünyanın birçok ülkesinde bizim için hayat daha kolay olabilirdi. Tabii onlar da Türkçeyi bilmiş olsaylardı Türkiye'ye geldiği zaman çok daha rahat hareket edebilirlerdi. Bu da seyahat etmek için dilin ne kadar önemli olduğunu var. Ancak şu an bu videoyu dinliyorsanız yüksek ihtimal akademik kariyer için ne kadar önemli olduğunu bilmemiz gerekecek. Ama akademisyen olduğumuz zaman seyahat etmek için başka yerlere gidecek miyiz? Defalarca gideceğiz. Ufkumuzu genişletecek mi? Kesinlikle. Yükselmek için ihtiyacımız var mı? Evet. DilTazminatı için gerekli mi? Evet. Aslında akademik kariyer düşünen herkes için aldığı dil puanı alttaki o dört tanesi için de işimizi görecek. Peki yabancı dil nasıl öğrenilmeli diye bir soru var ki bunun en basit cevabı aslında bir dili en iyi öğrenme yeri öğrenilecek dilin ana vatanında yaşamaktır. Yani Almanca öğrenmek istiyorsak Almanya, Fransızca öğrenmek istiyorsak Fransa'ya, İngilizce öğrenmek istiyorsak da İngilizce içinde İngiltere'ye ya da Amerika'ya gitmek en doğru olandır. Ama hepimizin belli bir dil seviyesi olup olmadığından bilmiyorum ama olmayacakmış gibi de düşünerekten YökDil, Y D S gibi sınavlarda yüksek almak isteyenlerin temel bilgiye sahip olması gerekiyor. Yani biz bunlarla ilgili soru çözmek istiyorsak bizim belirli bir seviyemizin olması gerekiyor. Örneğin ben öğretmen lisesinde bir yıl boyunca İngilizce hazırlık okudum. Ama okuduktan sonra ilk Ü D S sınavına girmem arasında neredeyse sekiz yıl vardı.
sekiz yıl sonra bile girdiğim sınavda normalin birazcık daha üzerinde iyi aldığım bir not denebilir. Örneğin şu an ben bunu anlatırken asla bir İngilizce öğretmeni değilim. İngiliz dil edebiyatı da okumadım. Ancak biliyordum ki yabancı dil benim için çok önemli. Hayatım boyunca yabancı dilden neredeyse hiç kopmuşluğum olmadığı gibi ilk girdiğimde otuzlarda aldığım YÖkDİL Y D S puanıyla daha sonraki zamanlarda çok rahat bir şekilde altmışları geçebildiğimi gördüm ki şu an benim için de doçentlik şartını sağlayacak bir dil puanına sahibim. Yani bizim için dili hemen öğrenmek diye bir şeyimiz yok. Zamana yayarak uzun sürede öğrenmemiz gerekecek. Örneğin en büyük yapılan hatalardan ki bu hatayı ben de yaptım ama gerekli olduğunu da düşündüğüm bir yerdir. Dil sınavları için taktik çalışmak yerine yabancı dil okumalarına önem vermek gerekiyor. Evet, taktik gerekiyor. Şundan sonra bu gelmez, şundan sonra bu gelmez, bunu gördüğümüz yerde bunun cevabı kesinlikle budur diye anlatan birçoğu var. Ama biz bu kuralları sadece ezberlediğimiz zaman gittiğimizde sınavda onu uygulaması gerçekten çok zor oluyor. Yani biz oradaki öğrendiğimizi hemen oraya götürüp de uygulamamız çok zor olduğu için yani biz dili uzun bir vadede öğrenmemiz gerekiyor. Zaten oradaki YÖkDİL ve Y D S sınavlarındaki sorular asla dil bilgisi kurallarına aykırı hareket edemedikleri için taktik çalışmak da gerekiyor. Ama uzun ve kalıcı hafızaya aktarabilmemiz için bizim okuma yapmamız gerekecek. Peki bunu nasıl öğrenebiliriz kısmında? İyi bir dershaneye gidilebilir ki ben gitmiştim, yani Ü D S'ye girdim, düşük bir not aldıktan sonra iyi bir dershaneye gittim. Aslında o zaman da iki aylık bir dershaneye gitmiştim. Hemen aldığım puan on puandan daha fazla yükseldi. Benim işime yaradı. Ama şu anki imkanlarda şunu söyleyebilirim ki internette sınırsız kaynak, video, P D F var. Yani İngilizce çalışmak isteyen birisi için internetteki kaynakların sınırı yok. Videolardan takip edebilirsiniz. P D F'leri de var. İncelenebilir ve çalışılabilir. Oradan deneme sınavı indirebilirsiniz. Videoları baştan sona indirebilirsiniz ki çok iyi taktik anlatan, nasıl çalışılabileceğini, çevirinin nasıl yapılacağını gösteren çok iyi hocalar var. Onlara bakılabilir. Bir arkadaş şöyle yapmıştı. Yüksek lisans yaparken, doktora hazırlık yaparken yeniden bulun ya şöyle bulunduğu yüksek lisans yaptığı ilde yeniden bir kez daha sınava girdi. Orada iki yıllık bir üniversite kazandı ve üniversitenin iki yıllık bölümünün hazırlığına gitmeye çalıştı ve o sayede de bir yıl boyunca hazırlık okudu. Yani aslında zaten yüksek lisans yaparken, yani tezi yüksek lisans yaparken gidip aynı anda lisans okuyabilirsiniz ya da ön lisans okuyabilirsiniz. Ama şöyle iki tane tezi aynı anda tezli yüksek lisansla aynı anda doktora yapamazsınız. Ama yüksek lisans yaparken lisans okuyabilirsiniz. Yüksek lisans yaparken ön lisans okuyabilirsiniz. O arkadaş da nasılsa yüksek lisans derslerini alırken Aynı hem de tezimi de yazarken aynı anda bir de gider iki yıllık okumaya çalışırım ve bir yıl boyunca da hazırlık okudu. Bu sayede dilini için kesinlikle bir temel oluşturdu. Çünkü bulunduğu ilde de Y D S ve YÖKDİL'e hazırlık bir İngilizce kursu yoktu. Bunu avantaja çevirmeye çalıştı. Burada anlatacağımız en büyük şeylerden bir tanesi zamana yayarak çalışmak. Bir anda çalışıp sonrasında unutmaktan çok daha iyidir. Yani her gün bir saatimize iki saatimizi ayırmak en iyisidir. Örneğin şu an benim için dilde bir mecburi olan, öğrenmem gereken bir yer yok. Ya da şöyle söyleyeyim, önümdeki üç dört yıl boyunca benim yeniden dilden bir puan almaya ihtiyacım yok. Ancak bırakacak mıyım? Hayır. Hemen önümüzdeki bir ay içerisinde yeniden bir kez daha dil sınavına çalışıp yeniden bir kez daha o YÖKDİL, YÖKDİL, Y D S puanlarımın yenilenmesine çalışıyorum. Yani dili unutmamak için sürekli dili tekrar etmeye yine gayret ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım işinize yarabilir. Benim gibi dil bilmeyen, yani aslında dili tam da etkin, yetkin, işine yarar derecede bilmeyenler için mutlaka bunlara uymanızı tavsiye ederim. Umarım yararlı olur. Umarım gerekli olan puanları alırsınız ve dil şartını sağladığınızda çok rahat bir şekilde doktoraya başlayabileceğinizi söyleyebilirim. Çünkü birçok kişi dili geçemedikleri için doktora da yapmak gibi bir şansları olmuyor. Yani yükseklisans yapabilmek için dil şartı olmadığı için, yani birçok üniversite kabul istemiyor. Böyle olduğu için birçok üniversitede yükseklisans yapabilirsiniz. Ama doktora için elli beş şartını sağladığınız anda rakiplerinizin çok büyük bir kısmını geçmiş olacaksınız. Arkadaşlar görüşmek üzere. Daha faydalı videolar için kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.